Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bu gece Şaban ayının 18. gecesi. Yarın 18. günü Allah nasip ederse. Evet, Şaban ayının son 10 gününe yaklaşmış bulunmaktayız arkadaşlar. 2 gün sonra Şaban ayının son 10 günü başlıyor olacak ve neler yapılabilir? Özellikle son 10 gününü nasıl değerlendirebiliriz? Öncelikle Şaban ayının 15'ine kadar oruç tutmadıysanız eğer, Şaban ayında oruç tutmanın çok büyük faziletleri olduğunu düşündüğümüzde geriye kalan son günleri çok iyi değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü oruç tutmak bu ayda çok çok büyük faziletler içeriyor. Şaban ayının orucu çok mübarek oruçlar arasında. Peygamber Efendimiz Hazretleri Şaban ayının orucunu Ramazan-ı Şerif orucundan sonra en makbul oruç olarak değerlendiriyorlar. Bu yüzden Şaban ayının son günlerini oruçlu geçirmek çok büyük faziletlere sahip arkadaşlar. En azından şu 3 aylarda geçtiğimiz Recep ayında 3 gün oruç tutmak, yine Şaban ayında da 3 gün oruç tutmak çok önemli. Bunlar tabi en azından diyorum. Aslında 3 ayların çoğu gününü oruçlu geçirmek lazım. Çünkü o kadar büyük faziletler ki bu fırsatları hiçbirimiz aslında kaçırmak istemeyiz. Ama bazı sebeplerden dolayı, bazen de rahatsızlıklardan dolayı oruç tutamayabiliyoruz arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Berat gecesinde kılınan 100 rekatlık namaz vardı ve bunun yanı sıra 6 rekat namaz ve 3 Yasin-i Şerif okuma usulü vardı arkadaşlar. Bunu o gece yapamadıysanız eğer 6 rekatlık namazı Şaban ayının geriye kalan günlerinde yapabilirsiniz. Yasin-i Şerif ve Tebareke yani Mülk suresini de her gece yatmadan önce okuyun arkadaşlar. Sizlere büyük faydaları olacak. Özellikle Yasin-i Şerif suresi ne niyetle okunursa makbuldür inşallah. Yani herhangi bir sıkıntınız varsa Yasin suresini okuyarak o sıkıntıdan kurtulabilirsiniz. Evlenmek isteyen kardeşlerimiz Yasin suresini evlenme niyetiyle okudukları takdirde kısa zamanda karşılarına hayırlı nasipler çıkacaktır. Buna inanın. Şaban ayının geriye kalan günlerinde özellikle bu gece 18. gecesi, yani yarın 18. günü, 18. gününü oruçlu geçirebilirsiniz arkadaşlar. Ve Perşembe günü de oruç tutmak çok faziletli biliyorsunuz. Perşembe günüyle pazartesi günleri zaten 3 aylarda mutlaka oruç tutulması gereken günlerden. Hem oruçlu geçirmek hem de her gece Yasin suresi okumak çok büyük faydalar, faziletler sağlıyor insana. Büyük ecirler, büyük sevaplar kazandırıyor arkadaşlar.
Şimdi her gece Yasin okunurken arkadaşlar, Yasin-i Şerif bitince peşinden dua edebilirsiniz. Birinci defa Yasin-i Şerif okumaya başlarken ve Yasin-i Şerif'i bitirip dua ederken şu şekilde niyet edilmelidir. Ya Rabbi, beni mesut ve bahtiyar kullarından olmamı nasip etmen niyetiyle okuyorum ve okudum, kabul eyle. İkinci sefer Yasin-i Şerif okumaya başlarken ve bitirip sonunda dua ederken Ya Rabbi, hayırlı uzun ömürlü kullarından olmamı vesile eylemen için okuyorum, kabul eyle. Üçüncü defa okumasında ise Ya Rabbi, beni ve aile efradımı görünür görünmez belalardan ve kazalardan emin olmamı ve hayırlı bol rızıkla rızıklandırmayı vesile olması niyetiyle okuyorum ve okudum, kabul eyle denilmelidir. Ve sonra eller semaya kaldırılıp Cenab-ı Hak'tan hayırlı uzun ömür, helal ve bol rızık, bela ve kazalardan emin olmak ve her türlü murat ve istekleri dile getirilmelidir. Defalarca kez söylenmelidir. Yani kalbimizdeki o istekler, aklımızdaki istekleri dile dökmeliyiz, ikrar etmeliyiz arkadaşlar. İkrar ederek tekrarlamalıyız, tekrar etmeliyiz. İnşallah böylelikle yaptığımız dualar daha çok kolay bir şekilde kabul olur ve okumuş olduğumuz bu surelerden de elde ettiğimiz sevaplar, zaten bunları hiçbir şeyle ifade edemeyiz. Kur'an-ı Kerim'in her harfine 10 sevap veriliyor normal zamanlarda bile. Kaldı ki Şaban ayında, Recep ayında ve Ramazan-ı Şerif ayında da bu sevaplar kat kat artarak bize veriliyor, takdim ediliyor arkadaşlar, ikram ediliyor. Bunları düşünerek Şaban ayının son günlerini, son 12 hatta son 10 günü diyelim, son günlerini bu şekilde değerlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Bolca zikir, bolca ibadet yaparak inşallah Şaban ayında dolu dolu yaşayanlardan oluruz. Ve yaklaşan Ramazan-ı Şerif, Ramazan-ı Şerif'le de ilgili videolarımız gelecek arkadaşlar. Ramazan ayının her gününe özel zikirler, salavatlar ve okunması gereken sureler, edilmesi gereken dualar, bunlarla ilgili videolar yapacağım. Kanalıma abone değilseniz eğer şimdi hemen abone olmayı unutmayın. Sonra unutursunuz belki. Ramazan-ı Şerif'i anlatmaya ömür yetmez belki de ama Ramazan-ı Şerif ayının faziletlerini anlatacağız. Sevaplarını, o ayda tuttuğumuz oruçların bizim için ne anlama geldiğini, neler ifade ettiğini açıklayacağız arkadaşlar. Dilimiz döndüğünce bunları anlatmaya çalışacağız. İnşallah Rabbim bu konuda bize yardım eder ve iyi bir şekilde sizlere anlatabiliriz bunu. Şimdilik bu geceye özel bahsetmiş olduğum 6 rekatlık namazı kılabilirsiniz arkadaşlar. Nafile namaz. Aslında bu Berat gecesi kılınması çok faziletli olan bir namazdı ama Berat gecesinde birçok arkadaşımız ibadetlerini yapamadılar belki de. Bu yüzden Şaban ayı bitmeden bu namazları kılabiliriz arkadaşlar.
6 rekatlık namaza devam edelim ve yine Yasin ve Mülk surelerini okumaya devam edelim. İnşallah bizler için çok büyük faydalar var. Rabbim okumuş olduğumuz Sure-i Celilelerden oluşan sevapları başta Peygamber Efendimiz'e gönderiyoruz, ona ulaştırsın. İnşallah bizlere de kat kat misliyle fazlasıyla zaten geri dönecektir. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.